Rüyada küfür görmek. Rüyada küfür görmek, kişinin çevresinde olumsuz enerji, çatışma ve saldırganlık olduğunu gösterir. Bu rüya, kişinin maruz kaldığı sözlü saldırılar, eleştiriler veya psikolojik baskılarla ilgili uyarıdır. Aynı zamanda kişinin kendi içindeki olumsuz düşünceler ve kaygılarla mücadele ettiğini simgeler. Psikolojik olarak, kişinin çevresindeki olumsuzluklardan etkilendiği ve bu durumun psikolojisini zorladığını yansıtır. Kişi, kendini koruma ve savunma ihtiyacı hissedebilir. Bu rüya, stres ve çatışma ortamında duygusal dayanıklılık geliştirme çağrısıdır. Gelecekte kişinin çevresindeki olumsuzluklara karşı dikkatli olması, kendi sınırlarını koruması ve olumsuz etkilerden uzak durması gereken bir döneme işaret eder. Kişisel psikolojik dayanıklılık ve farkındalık önem kazanır. Geçmişte yaşanan psikolojik zorlanmalar, eleştiriler veya saldırılar hatırlanır. Bu rüya, bu deneyimlerin farkına varılması ve iyileşme sürecine işaret eder. Küfür görmek, kişinin çevresindeki olumsuzluklarla ve içsel çatışmalarla yüzleşme ihtiyacını simgeler.